Pennywise, ben öldüğünü düşünüyordum ama ölü taklidi yapmış olabilir. Abi bu lanetli palyaço! Ne yapacağız? Pennywise'ı mı öldüreceğiz?
Evet.
Yardım etmezsen?
Öldürürüm seni.
Herkese selam arkadaşlar. Yeni bir videodan daha hepinize kocaman bir merhabalar. Bugün ne yapıyoruz biliyor musunuz? Hatırlarsanız davulcuyla, Psikopat Ramazan davulcusuyla Pennywise burada kavga etmişti arkadaşlar dün. Ve ben de buraya geldim. Şu anda Pennywise'ı bulmak için geldim. Ama gördüğünüz gibi Pennywise yok arkadaşlar. Yani düşündüğüm kadarıyla Pennywise ölü taklidi yapmış olabilir. Yani ben öldüğünü düşünüyordum ama ölü taklidi yapmış olabilir. O yüzden şimdi buraya geldim ve sağa sola inceleyeceğim arkadaşlar. Etrafa da drone kaldırıp bakabilirim. Çünkü eğer ki ölmediyse buralarda olabilir arkadaşlar. Şurada bir çukur var. Belki de çukura düşmüştür. Yok abi, çukurda da değil. Zaten mezar, her yere mezar açmışlar arkadaşlar. Baksanıza. Her yerde mezar var. Yani uzun lafın kısası arkadaşlar, ben burada olabileceğini düşündüm ama burada değilmiş. Nerede olduğunu bilmiyorum. Etrafı inceleyelim, nerede olduğunu bulalım. Ondan sonra onu bir yakalayıp konuşalım arkadaşlar. Neden davulcunun peşinde, neden Noel Baba'yı öldürdü, davulcuyla neden kavga etti? Bunların cevabını almamız lazım. Bir etrafı inceleyip bulalım arkadaşlar. Ama dediğim gibi buralarda yok. Biz de şimdi drone'u kaldırırız. Drone'la bir etrafı inceleriz. Bakalım Pennywise bu civarlarda mı arkadaşlar? Şimdi drone'u kaldırıyorum. Drone'u kaldırdığımda kaydı yeniden başlatacağım. Arkadaşlar şu anda drone kaydını başlatıyorum. Bakalım Pennywise buralarda mı? Şöyle drone'u yükselttim. Önce bir Pennywise'ı bulmaya çalışalım arkadaşlar. Ondan sonra drone'u indir. Artık yanına gideriz. Yani daha önce ölmüş gibiydi. Ölmedi. Yani ölmemiş herhalde. Çünkü burada yok. Belki de davulcu aldı götürdü. Bilmiyorum arkadaşlar. Bakacağız. İnceleyeceğiz. Etrafı inceleyip burada mı değil mi? Etrafta mı? Çözeceğiz yani bunu. Yani drone bu konuda bizim çok işimize yarıyor. Çünkü etrafı hızlı bir şekilde inceleyebiliyoruz. Bak şimdi bayağı bir drone'u yükselttim. Şu an bütün her yere bakıyoruz. Benim gözümden kaçırdığım bir şey olursa mutlaka mutlaka yorumlara yazın arkadaşlar. Çünkü bak büyük bir ormanı arıyoruz. Bu ormanda bulamayabilirim. Yani uzaktan baktığımız için göremeyebilirim. E, yakından baksam bu kadar etrafı göremeyeceğiz. O yüzden e, çok uzun sürer. O yüzden ben yukarıdan bakıyorum. Mutlaka bana yorumlardan yazın gördüğünüz yerde. Nerede abi bu? La, yani ya bir önceki videoda ben dedim öldü bu. Öldüğünü düşündüm Pennywise'ın. Ama yok yani. Allah Allah. Şu yolun arasına falan bakıyorum, orada da yok.
Aa, buralarda yok. Bir dakika, şu ormanın sağ tarafına bakayım biraz daha. Yok, ormanın sağ tarafında da yok arkadaşlar. Abi nerede bu ya? Harbiden yok. Bir dakika, şu ne? Bu kim? Pennywise mi lan bu? Pennywise değil lan bu. Kim lan? Bu kim oğlum? Allah Allah. Siz bunu tanıyor musunuz? Bu kim lan? Bayağı bir yakınlaştım da çıkartamadım. Ya saçları falan renkli. Bu normal bir insan değil. Çok belli yani. Ne yapıyor oğlum bu? Kim oğlum bu? Allah Allah. Vallahi delireceğim şimdi ya. Kim oğlum bu? Tek söylediğim şey şu anda kim bu? Lan Pennywise'ı ararken başka birini bulduk yanlışlıkla. Geri çek drone'u şöyle bir. Geri çek abi. Geri çek. Yok ben anlamadım ben. Bir dakika. Oğlum bu lanetli palyaçoya benziyor. Harbi lanetli palyaçoya benziyor. Geri gel biraz daha. Geri gel, geri gel, geri gel. Ulan drone'la konuşuyorum resmen geri gel diye. Sanki drone kendi kendine geri geliyor. Abi bu lanetli palyaço. Abi. Arkadaşlar hatırladınız mı bu palyaçoyu? Lanetli palyaço bu. Yıllar yıllar önce en son bir video çekmiştik. Ondan sonra ortalıktan yok olmuştu. Bak kartlara bıraktım, mutlaka gidip izleyin arkadaşlar. Lanetli palyaço lan bu. Oğlum ne işi var lan lanetli palyaçonun burada? Allah, aha, drone'a bakıyor. Böyle bir şeyler yapıyor. Çok tatlı lan bu palyaço. Çok seviyorum ben bu palyaçoyu. Drone'la konuşuyor arkadaşlar. Ah, ah. Lan oğlum. Bak drone'u muronu <laughs> kırarsın lanetli. Benim ben. Benim Mert. Gerçi sesim gitmiyor ki ona. Beni tanıyor arkadaşlar. Biz çok video çektik bununla. Ah, lan lan oğlum ne yapıyorsun manyak? Lan oğlum drone'a drone'a saldırıyor. Tipe bakın arkadaşlar, ne kadar komik ya. Aa, az daha çukura düşüyordu az daha arkadaşlar. Az daha çukura düşüyordu. Ulan lanetli. Ulan lanetli. Özlemişim lan seni. Harbiden özlemişim be. Tipe bakın ya. Çok komik arkadaşlar bu ya. Çok seviyorum ben bunu ya. Allah Allah. Lan lanetli palyaço nereden çıktı? Ne zaman geldi buraya ya? Aa, bayağı lanetli palyaço oğlum.
Lan dur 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 dur. Abicim. Gidiyor. Gidiyor. Nereye gidiyorsun lan? Lan lanetli nereye gidiyorsun oğlum? Abi lan ya çok tatlı, çok komik bir palyaço arkadaşlar. Ben drone'u indireyim de şunu çekeyim. Harbiden lanetli olabilir mi lan bu? Ya ben lanetli oğlum, o, lanetli değildir belki de arkadaşlar. Dur bir dakika şöyle kalsın drone. Abi bak bu lanetli olmaya da bilir ha. Ben lanetli lanetli dedim de belki de değildir arkadaşlar. Ben şu, dur şu gömleğimi giyeyim, ben bir aşağı ineyim. Şu, şunu bir çekeyim arkadaşlar, bir dakika. Arkadaşlar. Oğlum lanetli lan bu. Lan lanetli. Ne yapıyorsun?
Ne yapayım? Aynı.
Gel gel. Arkadaşlar lanetli palyaço lan bu. Oğlum bu öldü zannediyordum ben. Ana yaşıyormuş lan. Lan. Oğlum ne yapıyorsun sen burada?
İstanbul'a yeni geldim.
Yeni mi geldin?
Evet. Tatile gitmiştim.
Tatile gittin. Oğlum sen bir senedir falan yoksun. Bu nasıl tatil?
Çok yoruldum, o yüzden tatile gittim.
Allah Allah. Sen kilo da almışsın ha.
Evet.
Yedin tabii yemekleri tatilde. Komik mi oğlum, ne bakıyorsun? Yedin mi yemedin mi?
Yedim.
Ha, afiyet olsun. Ne yapıyorsun burada, buraya niye geldin?
Pennywise'ın peşine geldim.
Pennywise'ın peşine geldin. Ni?
Noel, Noel Baba'yı öldürdü o yüzden.
Oha, senin haberin var mı Noel Baba'yı öldürdüğünden?
Var.
Ee ama o öldü, geçen gün burada davulcuyla kavga etti, öldü.
Numara yapıyor, davulcudan korktu.
Numara ne? Numara mı?
Evet, numara.
Ölmedi mi?
Hayır.
Ee ne yapacaksın, sen mi öldüreceksin?
Evet.
Şaka yapıyorsun.
Evet.
Nasıl öldüreceksin?
Pusu yapacağım.
Pusu yapacaksın.
Bir de gizli ce- cephanem var, onunla öldüreceğim.
Gizli cephane mi?
Evet.
Ne var lan cephanede?
Silahlar var.
Silahlar mı?
Bomba da var.
Bomba!
Evet.
Nerede cephane?
Ormanın içinde.
Burada, bu ormanda mı?
Evet.
Buraya o yüzden mi geldin?
Evet.
Göstersene bana cephaneyi.
Tamam gel.
Arkadaşlar bu ne diyor lan? Gizli cephane mephane bir şeyler diyor. Allah Allah. Aga Pennywise'ı bitirmeye gelmiş. Pennywise ölmemiş. Zaten ben de buraya Pennywise'ı aramaya geldim. Lanetli palyaçoyu gördüm. Ne alaka anlamadım ama Pennywise ölmemiş. Nerelerdesin ya? Ne zamandır görüşemiyoruz.
Tatile çıktım da o yüzden görüşemiyoruz.
Düşme.
Tamam.
Arkadaşlar tipe bakın ya. Oğlum ormanın iyice içine girdik. Manyak mısın lan? Ne yapıyorsun burada?
Pennywise'ı kesin bitireceğim.
Ne var burada?
Silah.
Oğlum beni öldürmeyeceksin değil mi lan burada?
Hayır ya, sen, sen benim arkadaşımsın, niye öldürdün?
Oğlum iyice ormanın içine giriyor bu. Ne yapıyor ya? Aha saçı takıldı, dur. Dur saçın takıldı. Saçın aktı oralara ya. Manyak mıdır nedir ya? Ne oldu şimdi? Lan bu ne oğlum?
Bak bunlar.
Bunlar mı? Oğlum bu ne lan? Cephane lan harbiden. Nereden buldun bunları?
Benim evimde vardı, buraya gizledim.
Bakabilir miyim bunlara?
Bakabilirsin.
Oğlum bu ne lan? Arkadaşlar silahlara bak. M dört var. Pompalı var. Avuk var. Oğlum bu ne? Keskin nişancı var lan. Öldüreceğim Pennywise'ı.
Evet.
Oğlum yapma lan, manyak mısın? Hapse girersin ha.
Bir şey olmaz.
Bu ne?
Kutunun içinde de en güçlü cephanem var.
Kut... Ne var?
Gösterebilir miyim istersen?
Göstersene. Arkadaşlar ne var lan bunun içinde? Osikome. Oğlum bomba lan bu. Oha Uzi de var. Oha. Sen ciddi misin ya? Ya polis gelirse?
Gelmez. Bana yardım et, seç bir tane silah.
Silah mı seçeyim?
Evet.
Yok baba ben girmem öyle adam öldürme falan. O işlere girmem.
Mert kaç yıldır arkadaşımsın, yapma ya.
Ya tek başına hallet. Benim burada olduğumu bile bilmiyordun ya.
Olsun, al Uzi'yi.
Abi bak beni bu işlere sokma lanetle. Sokma beni bu işlere. Sonra polislik molislik olacaksın, sıkıntıya gireceğiz ya.
Bir şey olmaz, hadi hadi. Kaç yıllık arkadaşımsın.
Ayıp ediyorsun ha. Ne yapacağız? Pennywise'ı mı öldüreceğiz?
Evet.
Pennywise'ı öldüreceğiz ha.
Evet.
Ya pol polis polisin haberi olursa biz ne yapacağız?
Buradan polisin haberi nasıl olsun?
Ne bileyim bir şekilde ya Pennywise gider şikayet eder bir şey olur.
Pennywise'ı öldüreceğiz, kimse bir şey yapamaz bize.
Ya biri görürse?
Ormanın içinde birisi mi görecek?
Doğru. Yardım etmezsen?
Öldürürüm seni.
Beni mi? Aa tamam tamam tamam. Bana böyle şeylerle gel ya, yardım ederim. Ulan başımıza aldık belayı ya. Neyse bunu alayım ya. Tamam.
Tamam hadi gidelim.
Hadi gidelim. Arkadaşlar. İyi yürü yürü. Manyak mıdır nedir ya? Vurayım mı arkadaşlar? Vurayım mı şunu? Vallahi bıktım artık ya. Bıktım. Benim bu işlerle ne işim? Lan bir ses geldi şuradan. Ne geldi lan? Ne sesi geldi? Allah Allah. Neyse. Peki Pennywise'ın burada olduğunu nereden biliyorsun?
Pennywise çünkü burada yaşıyor.
Burada mı yaşıyor?
Evet.
Bak emin misin?
Eminim.
Ben sana bir şey diyeyim mi? Bence yapmayalım ya.
Noel Baba, Noel Baba'yı öldürdü. Herkesi öldürdü. Bunu bitirmemiz lazım.
Ya aga. Ya başımıza bir şey gelirse çok korkuyorum ya. Yapmayalım, boş ver ya.
Hadi gel yardım et. Bir şey olmaz.
Tamam ben yukarı bakıyorum o zaman.
Tamam. Ben de aşağı gideceğim.
Tamam.
Ya da yukarı geleceğim ya.
Tamam hadi gel. Abi elinde silah, manyak mı lan bu? Cephaneler sağlamda değil mi?
Sağlam da sağlam da kimse bulamaz onu.
Tamam. Oğlum. Oğlum bak başımıza bela alıyoruz ama neyse. Lan! Bir ses geldi oradan. Cephanelerin oradan.
Sincap falandır ya.
Sincap mı oğlum? Sincap'ın ne işi var burada?
Ağaçlara çıkıyor ya, bak kozalak var hatta.
Gidip baksana bir şey mi var lan? Ben çok korkuyorum. Harbi ses geliyor oradan bak. Ciddi ciddi ses geliyor.
Evet, ses geliyor.
Lanetli. Oğlum dur gidiyorsun da bak.
Bakacağım.
Tam bak hadi, ben burada saklanıyorum. Abicim ne var lan burada? Lan! Lan! Pennywise! Lan aa! Ateş etti! Lan lanetli! Lanetli gitti! Kaç! Kaç! Lanetli vuruldu. Kaç abi! Kaç! Abi! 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 Oğlum Penny, Pennywise vurdu adamı. Adam yerde kaldı lan. Oğlum. Lan! Lanetli! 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 Al şunu. Oğlum ne vuruldu mu?
Evet.
Ne? Ciddi misin sen? Ne yapacağız? Oğlum nasıl vurdu seni ya? Lanetli iyi misin?
Değilim.
Seni hastaneye götüreyim mi?
Götür.
Adamı öldürdü lan, öldürdü. Nerede lan bu? Neredesin lan Pennywise? Silah alacağım. Lan! Lan!